Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Zincir marketler kime güveniyor? Etiketle hükümet devirecekler. El kadar etiketle, küçücük bir etiketle. Muhalefet susacak, onların yerine etiketler konuşacak. Sonra Erdoğan gidecek, bu arkadaşlar gelecek. Ve 6 ay içinde ekonomi düzelecek. 7 değil, 6. 6 ayda marketlerde fiyatlar düşecek. Hayat pahalılığı bitecek. Her şey 6 ay içinde olacak. Akşama kadar ülke battı, bitti, hazine iflas etti diyecekler ama sözüm ona batmış, bitmiş ülkeyi 6 ay gibi bir sürede düzlüğe çıkaracaklar. Nasıl yapacaklar peki? Yüksek ve erişilmez ekonomi bilgileriyle mi? Tabii ki hayır. Ya nasıl? Zincir market sahibi dostlarıyla yine bir görevde buluşup tamam düşürün artık fiyatları diyerek. Ve şimdi biz gelelim asıl meseleye. Vatandaşın tek bir gündemi var. Zincir marketler. Yani etiketler. Görünen o ki bu zincir marketler hükümeti devirmek için aldıkları talimatı yerine getirme konusunda kararlılar. Etiket terörü mü dersiniz, zincir market vesayeti mi dersiniz? Ne derseniz deyin. İsterseniz zincir market partisi deyin. Şimdi bunlar diyorlar ki Erdoğan'ı bize bırakın, biz halledelim. Vah ki vah. FETÖ'nün, PKK'nın, Derin Avrupa'nın, ABD'nin, CIA'nin yapamadığını talipler, öyle mi? Devlet bunlara haklı olarak ceza kesiyor. Kesiyor da ne oluyor? Bunlar çıkıp acımadı ki diyerek sırıtıyor. Acımaz. Çünkü devletin kestiği cezayı aynı gün etiketlere yansıtıyorlar. Ceplerinden tek kuruş çıkmıyor. Cezayı vatandaşın sırtına yüklüyorlar. Devlet %7 KDV indirimi uyguluyor. Nafile. Sen misin KDV indirimi yapan? İndirim etikette yansımıyor. %10'a yükseltip %7 indirim yapıyorlar. Hem de gözümüzün önünde. Bildiğiniz dalga geçiyorlar. Meydan okuyorlar. Dahası var. Bu zincir marketler etiketin üzerinde indirim yazıp 5 kuruş fiyat düşürüyorlar. 5 kuruş. Dalga geçmenin de ötesinde resmen küfrediyorlar. Şimdi bunların bir de toptancı oyunu var. Ürün zincir markete gelinceye kadar 3-4 el değiştiriyor. Ama market öncesi durakların hepsi yine bunlara ait. Başka isimler altında tezgah kurmuşlar. Uzun lafın kısası gözleri dönmüş. Allah'tan korkmuyorlar, kuldan utanmıyorlar. Dolar 18 olduğunda fiyatlar uçuyor. Düştüğünde kılları kıpırdamıyor. Peki ne yapmalı? Devlet behemehal bu organize kötülüğe müdahale etmeli. Hem de en sert şekliyle. Hem de hemen. Ve son bir not. Zincir marketlerin vatandaşın canını yakan operasyonuna muhalefetten tek bir tepki gelmiyor. Hayır. Şimdi sanık sizindir.